Selamlar. Meteoroloji istasyonumun verdiği bilgileri aktarayım. Zaten basından görüyorsunuz ama salı günü veya internetten görüyorsunuz. Pazartesi, salı fırtına ve fırtına olasılıkları ihtimalleri arttı. Pazartesi günkü tahmin. Bu da salı günü ve çarşamba günü. Detayları tabi biraz daha yaklaştıkça paylaşmak daha doğru olur ama pazar gecesine hazırlıklı olmak lazım. Gördüğünüz gibi gece sıcaklıklarda düşüşler başlayacak ve sabah bu şekilde şuradaki gibi saat 9'dan itibaren bir fırtına gözüküyor ve yağmur olasılığı. Esas pazartesi gecesini salıya bağlayan saatlerde fırtına başlıyor. Salı sabahına uyandığımız saatlerde ciddi şekilde yağmur, fırtına ve sıcaklık düşüklükleri yaşayacağız. Bu pazarın, bugünün kıymetini bilmekte fayda var. İyi bir pazar günü diliyorum herkese.